Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde çok kötü bir olay yaşandı. Şehrimizin sevilen isimlerinden dilenci çocuk Hasan ve ailesi evlerinin önünde öldürülmüş bulundular. Evet, bir şerefsiz onları öldürmüş arkadaşlar. Görüyorsunuz yani, yazık, kimseye zararları olmayan kendi halinde bir aileydi onlar. Dilenerek geçimlerini sağlıyorlardı. Şimdi sizinle birlikte buradaki şüphelileri sorgulayacağız arkadaşlar. Dilenci çocuk Hasan ve ailesini öldüren kişiyi bulacağız. O suçluyu birlikte bulacağız arkadaşlar. Şöyle bir şüphelilerimizi inceleyelim. Kimlermiş tek tek sorgulayacağız arkadaşlar bu şüphelilerimizi. Burada Ali var. Dilenci çocuk Hasan'ın en yakın kankisiydi. Sonra arkadaşlar burada Zengin var. Zengini tanıyorsunuz zaten. Evet, burada Keko var. Tam bir Keko bu arkadaşlar. Evet, burada kar canavarı var. Sonra arkadaşlar burada Gülyabani var. Buraya bakalım, yaşlı bir dede var. Dedenin burada ne işi var? Allah Allah. Burada fakir var arkadaşlar. Evet, burada dilenci çocuk Hasan'ın koruması var. Evet, dilenci çocuk Hasan öldü ama koruması burada. Allah Allah. Neyse, burada ben varım arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere benim biraz gelişmiş halim Süper Kerem Komiser. Evet, burada mutant üvey anne Ceren var. Şuna bakın arkadaşlar, tam bir mutant ya, çok korkutucu. Evet, sıradaki şüphelimiz. Burada ise Noel Baba var. Biliyorsunuz Noel Baba yılbaşında bize bir sürü hediye dağıtmıştı. Hatta kısa bir süreliğine polis olmuştu. Burada Grimace Shake var arkadaşlar. Bu Grimace kendisi çocuklardan shake yapmakla ünlü. Evet, burada Bebek Sonic var. Bebek Sonic de karnı acıkınca bütün kurabiyeleri çalıyor şehirdeki. Evet, burada da Korkunç Palyaço var. Korkunç Palyaço ise çocukları palyaço gösterisi diye kandırıp korkutmakla ünlü arkadaşlar. Evet, şüphelilerimiz bunlar. Şimdi sizin de yardımlarınızla birlikte bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Dilenci çocuk Hasan'ı öldüren kişini bulacağız arkadaşlar. Buradaki şüphelilerden biri yapmış olmalı arkadaşlar. Başka kimse olamaz. Yani kim olabilir ki başka? Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri de çukurumuzun dibine göndereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çukurumuzun dibinde Hayalet Rüzgar ve Hayalet Arda var.
Arkadaşlar, dilenci çocuk Hasan ve ailesini kim öldürmüş olabilir? Tahminlerinizi lütfen yorumlarda yazın. Doğru bileni sabitleyeceğim. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi babası ölümsüz olur inşallah.
Bu Hayalet Arda ve Rüzgar çok sinirli duruyor arkadaşlar. Suçları bekliyorlar. Biz suçları çukurun dibine gönderelim. Hayalet Arda ve Rüzgar onların icabına baksın. Evet arkadaşlar, siz de hazırsanız ben sorguya başlamak istiyorum. Şöyle şuradan Bebek Sonic'le başlayalım. Bebek Sonic, anlat bakalım, neredeydin, ne yapıyordun? Dilenci çocuk Hasan ve ailesinin öldürülmesiyle bir alakan var mı? He? He? Var mı?
Hayır Kerem komiserim, benim hiç alakam yok hiç. Ben bakkaldan kurabiye çalıyordum, kurabiye. Karnım çok açtı, yemin edeyim kurabiye çalıyordum Kerem komiserim, kimseyi öldürmedim.
E peki alakan yok öldürmenle, ne zaman öldüklerini nereden biliyorsun he? He? Nereden biliyorsun? Kurabiye çalıyormuşsun o zaman. Nereden biliyorsun da kurabiye çaldığını hatırlıyorsun he?
Kerem komiserim ben hep kurabiye çalarım, hep çalarım ondan yani.
Yani sürekli çaldığını itiraf ediyorsun. Sen bir hırsızsın. Yeter artık. Bu şehirde hırsızlara geçit yok. O yüzden seni atacağım. Bu şehrin polisi olarak böyle huzuru güveni sağlamalıyım. Evet, sırada Korkunç Palyaço var. Korkunç Palyaço, Yoksa sen mi öldürdün ha? Gösterine kötü dediler, sen de onları öldürdün mü he? Doğruyu söyle. Bana bak, çok kötü yaparım seni. Hemen doğruları söylüyorsun bana.
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım. Ben sirkteydim, sirkte. Ben artık iyi birisiyim. Sirkte gösteri yapıyordum gerçekten. Çocukları eğlendiriyordum.
Sirkte çocukları korkutuyordum demek istedin yani he? Çocukları mı korkutuyordun?
Hayır, yemin ederim, yemin ederim öyle bir şey yapmıyordum Kerem komiser. Bana inanmıyorsan bir sonraki gösterime bilet vereyim, sen de gel gör.
Harbi mi lan? O biletler de çok pahalı oluyor. Arkadaşlar palyaço bana bilet vermeyi teklif etti. Suçsuz olduğunu görmem için. Ben inanıyorum palyaçoya. Bence o öldürmemiştir. Gidebilirsin. Hadi sen git, biz de sıradaki şüphelimize geçelim. Evet, Noel Baba. Noel Baba sen çok büyük bir şüphelisin. Kış bitmiş, hediyelerini dağıtmışsın. Noel bitmiş, yılbaşı bitmiş. Ne işin var burada? He? Sen mi öldürdün lan yoksa? Onların evini çalıp bizim şehrimize mi yerleşecektin öldürüp? He?
Ho ho ho, yok vallahi Kerem komiser, ben kimseyi öldürmedim. Ben banka soyuyordum, banka. Vallahi kimseyi öldürmedim, öldürmedim.
Ne? Banka mı soyuyordun? Ama neden?
Kerem komiser, bir sonraki yılbaşına hazırlanıyordum. Hediyeleri almak için para lazım. Öpücükle mi alayım, öpücükle mi?
O zaman git bir meslek bul, çalış, öyle al. Ne yapayım yani, banka mı soyman gerekiyor? Seni pis soyguncu. Sen de bir soyguncu olduğun için çukurun dibine gidiyorsun. Hadi bakalım. Evet, sırada Grimace var. Grimace söyle bakalım, sen ne yapıyordun he? Yoksa dilenci çocuk ve ailesinden shake mi yapacaktın? Grimace shake mi? Ondan mı öldürdün?
Yok vallahi Kerem komiser, ben öldürmedim. Ben artık McDonald's'ta çalışıyorum, unuttun mu? Hatta geçen gün Big Mac'ine az peynir koydum, ketçap koymadım diye bana çok kızdın.
Aa evet, doğru hatırladım. Sen gerçekten McDonald's'ta çalışıyorsun. Evet, Big Mac'ime de ketçap koymadın, peynir de çok küçüktü. Üstüne bir de patatesimi ve içeceğimi büyütmüştüm, küçük verdin. Evet, sana çok sinirliydim. İyi aklıma getirdin. O kadar parasını veriyoruz ya, niye milleti kandırıyorsun sen? Hadi bakayım, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Pis dolandırıcı. Allah'ım yarabbim ya. Evet, sırada yakışıklı ben varım. Yani ben hep yakışıklıyım arkadaşlar, değil mi? Yorumlarda yazın. Bu halimle de çok yakışıklıyım, bu halimle de. Ama burada olduğuna göre bu halim şüpheli.
Oğlum ben süper kahramanım. Ben böyle şeyler yapmam ki. Baksana yani benim kalkanım var, testerem var. Çok güçlüyüm ben. Süper kahramanım. Kötülüklere karşı koruyorum şehrimizi. Niye öldüreyim dilenci çocuk ve ailesini?
Neredeydin o zaman? Söyle bakalım. Doğruyu söyle, yoksa çok kötü yaparım.
Ben Aslı polisi tavlamaya çalışıyordum. Senden ayrılması için ikna etmeye çalışıyordum onu. Ona diyordum ki ben de Kerem'im ama Kerem'in daha iyi haliyim. Hem kaslıyım hem güçlüyüm hem de süper kahramanım diyordum. Vallahi ben öldürmedim yani.
Ulan aşağılık herif, Aslı benim karım lan, benim karım. Tipin ben diye benim karımı da mı çalmaya çalışıyorsun sen? Seni şerefsiz, çukuru boyluyorsun, defol git salak şey ya, Allah'ım ya Rabbim. Evet, sırada mutant üvey anne Ceren var. Of ya, çok korkutucu bu. Mutant Ceren sen mi yaptın he? Sen mi öldürdün?
Hayır Kerem komiser.
Ben öldürmedim, yemin ederim. Ben gerçek Ceren ve Kemal'i koruyordum. Ona saldıranları öldürüyordum. Mafyalar Kamil'i kaçırıp o fidye almak istiyorlardı. Onları öldürdüm.
Vay, ne kadar korkunç gözüksen de iyi kalpli birisiymişsin sen. Vay be, demek abimi ve ailesini koruyordun. Tamam, gitmene izin veriyorum o zaman. Ben de böylelikle diğer şüphelilere geçebilirim. Bu arada arkadaşlar çok az şüphelimiz kaldı. Görüyorsunuz. Sizce kim öldürmüştür dilenci çocuk ve ailesini he? Tahminlerinizi yorumlarda yazın. Doğru bileni sabitleyeceğim. Evet, biz devam edelim. Kimi sorgulasak, kimi sorgulasak. Aslında ben bu dedeyi çok merak ediyorum. Burada ne işi var yani? Yaşlı bir dede bu öldürmüş olamaz bence. Dede, senin burada ne işin var ya? Ne işin var? Git torun sev. Ne yapıyordun sen he? Neredeydin? Sen öldürdün he, değil mi? Bastonunla mı öldürdün lan yoksa?
Yok evladım, ben öldürmedim. Vallahi ben öldürmedim. Emekli maaşımı çekiyordum bankadan ben.
Nerede hani paralar? Göster bakayım. Paran yok ki senin. Göster. Eğer gösterirsen vallahi gitmene izin vereceğim.
Oğlum paraları yok evladım, paralarımı çaldılar, ne olur paralarımı ver.
Ne, paralarını mı çaldılar? Kim çaldı ya?
Evladım bak şurada yeşil eşofmanlı çocuk var ya, o çaldı o. Bu enayi parası dedi, paralarımı çaldı.
Ne? Keko mu çaldı? Lan utanmıyor musun sen? Yaşlı dediğinin paralarını çalmaya utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu? Niye çaldın? Vallahi Kerem komiserim canım çok kola çekirdek yapmak istedi agalarla ama param yoktu, ne yapayım, çaldım ben de. Bir de baksana dedi, yürümeyi bile bilmiyor yani. Geri kovalayamazdı beni, alamazdı parayı, dövemezdi. O yüzden ondan çaldım. <laughs> Seni aşağılık Keko. Çukurun dibine gidiyorsun. Defol git lan, defol. Şerefsiz Keko ya. Dedem sen de gidebilirsin ya. Boşu boşuna getirdik buraya, kusura bakma. Evet, biz de sıradaki şüphelimize geçelim. Ali. Ali, Hasan senin en yakın arkadaşın değil miydi oğlum he? Değil miydi? Niye öldürdün lan onu? Kıskandın mı yoksa he? Kızlar daha çok mu beğendi onu? O yüzden öldürdün mü sen de?
Ya Kerem komiserim saçmalama, ben neden öldüreyim, dediğin gibi en yakın arkadaşım da o benim, hiç arkadaşım kalmadı, of ya arkadaşım öldü. Neden ben öldüreyim ya, neden ben öldüreyim, bana suç atma Kerem komiser, iftira atma bana.
Neredeydin, ne yapıyordun o zaman?
Kerem komiserim biliyorsun ben eskiden başkandım, çok param vardı, zengin olmuştum, yeni araba aldım, onunla turluyordum, hatta dilenci çocuğu almaya gidiyordum.
Vay, araban hızlı mı peki? Çok hız yapıyor mu he?
Vallahi Kerem komiserim ne sen sor ne ben söyleyeyim, öyle bir hız yapıyor ki şehirde öyle bir bastım ki tam 300 basıyor.
Ulan sen benim şehrimde hız mı yapıyorsun? Trafik kurallarına uymuyor musun? Yem attım yedin. Bundan sonra trafik kurallarına uyacaksın. Sana çok büyük bir ceza yazıyorum. Ama çukurun dibine göndermeyeceğim. Gidebilirsin. Ama çok büyük de bir ceza ödeyeceksin. Duydun mu beni Ali? Duydun mu? Ödeyeceksin ona.
Tamam Kerem komiserim ya, dert ettiğin şeye bak, para bende çok fazla zaten, çok fazla param var, öderim ne olacak ki? <laughs>
Tamam, Ali'nin de gitmesine izin verdik. O zaman sıradaki şüphelimize geçebiliriz. Fakir. Fakir lan senin burada ne işin var oğlum? Sen mi öldürdün lan yoksa dilenci çocuk ve ailesini? He?
Dilenirken çok para istediler. Sen de benim param yok, o paraları bana vereceksiniz falan mı dedin he? Söyle bakayım. Hayır Kerem komiser, ben öyle bir şey yapmam. Ben kimseyi incitmem, karıncayı bile. Ben o sıra zenginin yeni aldığı arabanın üstüne kaka mı yapıyordum, kaka mı?
Lan demek o kakayı sen yaptın.
He, iyi de niye böyle bir şey yaptın ki fakir? Niye böyle bir pislik yaptın? Pis herif. Tuvaletler ne için var oğlum? Milletin arabasının üstüne niye kakanı yapıyorsun? Çünkü benimle ve ailemle fakir diye dalga geçti. Sen böyle bir arabayı rüyanda bile göremezsin dedi Kerem komiser. O yüzden yani, o yüzden. Tamam tamam, gitmene izin vereceğim. Çünkü aynısını zengin bana da yapıyor. Sürekli dalga geçiyor ben ve ailemle ya, fakirsiniz diyor. Tamam, gidebilirsin.
Oğlum Kerem dalga mı geçiyorsun ya? Adam arabamın üstüne yeni aldım o kadar pahalı arabamın üstüne kakasını yapmış. At şunu çukurun dibine oğlum.
Ya zengin kapa çeneni ya, Allah'ım ya Rabbim, hak ettin sen, hak ettin. Şimdi sen söyle bakalım, sen ne yapıyordun, sen mi öldürdün? Dilenciler senden çok para istedi, sen de dalga geçip öldürdün onları değil mi?
Ya manyak mısın? Evet para istediler dalgada geçtim yani ama niye öldüreyim?
Bilmem, sen dilencileri ve fakirleri hiç sevmezsin, alerjim var deyip duruyordun. Söyle bakalım, sen mi öldürdün çok sinirlenip he?
Hayır ya yemin ederim ben yapmadım yemin ederim. Evet benden para istediler evet dalga geçtim ama asla öldürmedim.
Arkadaşlar ben açıkçası zengine inanıyorum. Yani evet dalga geçer, biraz kötü biridir, insanlarla alay eder ama asla birini öldürmez. O yüzden gitmesine izin vereceğim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ulan zengin yine iyisin. Evet zengin kimseyi öldürmez dediler, gidebilirsin. Tamam evet, sırada 3 şüpheli kaldı. Kar canavarı, Gülyabani ve bu dilenci çocuk Hasan'ın koruması. Şimdi kar canavarına bir sorun var. Kar yok, bir şey yok. Senin burada ne işin var? Yoksa kar yağmıyor diye gelemiyorsun, insanlara rahatsızlık veremiyorsun diye sinirlenip öldürdün mü onları? Kış bitiyor oğlum, yaz gelecek zaten, uzunca bir süre olamayacaksın. Söyle, en azından çukurun dibine gidersin en fazla. <laughs>
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım, ben yapmadım. Ben kar yağdırma büyüsü yapıyordum. Ama işe yaramamış, baksana dediğin gibi kar mar yağmadı, kandırdılar beni.
Nasıl ya, kim kandırdı seni he?
Bu kötü iksirci var ya, bu kötü iksirci benden çok fazla para aldı. Sana kar yağdırma büyüsü, kar yağdırma iksiri vereceğim dedi. Ama paralarımı aldı, iksirle büyü hiçbir işe yaramadı gördüğünüz üzere. Kar mar yok yani şehirde.
Arkadaşlar yani hem dolandırılmış hem de çukurun dibine gitmesin. Yazık, zaten parasından olmuş enayi. Keriz parası almış büyücü. Tamam yani pardon, kötü iksirci. O yüzden ben bu kar canavarının gitmesine izin veriyorum. Gidebilirsin kar canavarı. Ve sırada son iki şüpheli. Yani bu koruması olduğu için dilenci çocuğun o yapmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden zamandan tasarruf için Gülyabani'ye soracağım. Gülyabani her yerinde de kan var zaten. Bakın arkadaşlar her yeri kanlı. Ben o yüzden onun öldürdüğünü düşünüyorum. Sen mi öldürdün?
Hayır Kerem komiser, ben öldürmedim. Evet, Bir sürü insan öldürdüm ama onları ben öldürmedim.
Ne, bir sürü insan mı öldürdün? Bir de itiraf ediyor utanmadan.
Yapacak bir şey yok. Ben kötü biriyim. Öldürüyorum insanları. Zaten gördüğün üzere her yerimde de kan var. Korkunç biriyim yani ben. Sen beni çukurun dibine atsan da ben geri dönerim yani. Ben Gülyabani efsanesiyim. Her yerden geri dönebilirim. O yüzden neden yalan söyleyeyim ki sana?
Vay be vay be, helal olsun, gerçekten dürüst adammışsın. Ben bunu çukurun dibine yollayacağım, geri dönecek ama olsun arkadaşlar. Sonuçta bu bir katil yani, defol git geri zekalı. Ha, nasıl ya, sadece koruma kaldı arkadaşlar. Yoksa bu dilenci çocuk Hasan'ın koruması onu koruması gerekiyorken onu öldürdü mü? Şerefsiz, nasıl birisin sen? Koruman gereken çocuğu ve ailesini öldürdün mü lan? Yazıklar olsun lan sana, yazıklar olsun.
Öldürdüm tabii. Bir daha olsa bir daha öldürürüm. Yeter artık, onları korumaktan çok sıkıldım. Benim de bir hayatım olsun istiyorum ya. Yeter ya, sürekli bunları koruyordum.
Ulan kes konuşma, hem öldürmüş bir de yok ajitasyon yapıyor, hayatım olsaydı hayatım olsaydı. Senin hayatın görevin onları korumaktı lan zaten.
Benim de ailem olsun istiyordum. Hasan ve ailesi izin vermiyordu. Bizi koruyacaksın diyorlardı. Büyücüye söyleyecektim ama büyücü de ölmüştü. Ben de onlardan kurtulup hayat kurmak için öldürdüm onları ama yakalandım, yakalandım.
Aynen öyle, Kerem Komiser bütün suçları yakalar. Olur öyle vakalar, Kerem Komiser yakalar. Hadi yavrum, seni de çukurun dibine alalım. Hayalet Arda ve Rüzgar senin icabına baksınlar. Evet arkadaşlar, bir sorgumuzun daha sonuna geldik. Dilenci çocuk Hasan ve ailesinin kanı yerde kalmadı. Katillerini bulduk. Tabii biraz uğraştırdı bizi. Herkesi sorguladık. En son gerçek suçluyu bulduk. O biraz zaman kaybettirdi ama olsun. Sizin yardımlarınız olmasaydı bu katili asla bulamazdım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de videoyu beğendiyseniz yorum da atın ya. Hepsine kalp atacağım, merak etmeyin. Hayalet Arda ve Rüzgar da şüphelilerimizin, suçlularımızın icabına baktı. Onlara da bir teşekkür edersiniz artık yorumlarda. <laughs>